Bence beşinci sezonu yaparken yapımcılar diğer karakterleri silmişler. Tek Akuran yüklenmişler. Abi çünkü Akuran'ın sahnelerine baktım. Harbi dedim ya. Bunun karşısına yani Suban birazcık ateş falan olmasa Suban bir dördüncü sezon Prime Suban bile duramaz yani. O derece dedim yani. O derece bayağı böyle gerçekten potansiyelini aşırı şekilde yükseltmiş. Hatta Behmut'a orada yine torpil yanmasalardı, Kayra'da Ezaki öfkesine geçmeseydi orada aynen Behmut güzel bir dayak yiyecekti arkadaşlar. Ama gerçekten hani fiziksel gücünü ben I Q yani zekasını ko- ko- konuşmuyorum. Direkt e, ana çeviklik hususunda da direkt Behmut'un önüne geçiyor zaten. Dayanıklılık hususunda da Behmut'un önüne geçiyor. Orada çünkü Behmut'un attığı ses dalgaları filan direkt dayanıyor. Sonra torpido atıyor mesela, torpido balıkları var. Torpido balonu tutuyor. Hop geri gönderiyor. Yumruk çakıyor, parçalıyor.